Evet, Nordlarla Kuzeyitlerin gemi savaşı. Şimdi Nordlar tabi bu konuda bizden daha öndeler. Özellikle de bu yüzyılda. Ama bakalım nasıl olmuş. Herhalde Kuzeyitlerle oynamıştır diye tahmin ediyorum taleworlds. Evet. Kalkuk, Sambuk, Dromakion. Evet, Doğu şey. Galle neydi lan bu? Galleş. Neydi lan Galleş? Aa, unuttuk. Kadırga, kadırga ya. Tamam, kadırga bize çok uygun. Türklerce çok kullanılmış. Tabii ilk başlarda Romalı Selçuklu zamanında da Romalıların limanlarına, gemilerine çöktük biraz da. Onlardan öğrendik. O yüzden imparatorluk gemileri de bulunsa yadırgamam. İşte bu Hazar Gölü'nde de bakma. Hazar Gölü'nde de Türklerin ufak çaplı gemileri, gemicikleri var. Bak, farklı bir savaş ortamı gördüğünüz gibi öncekine nazaran. Fırtınalı, yağmurlu bir hava. Hava durumu olayını biraz fazla <laughs> abartmışlar gibi. Tam Nord coğrafyasında şu an savaşıyoruz ya. Bu mest ediyor bizi. Bu çok yani eleştiresim geliyor ama gemiyi sürebiliyoruz. Evet. İşte sevgili Musa'yı kanala atmıştık. İzleseydin şeyi. Daha sonra yine izlemiştik. İzlemeye tepki vermiştik de izleyerek. Sürebiliyoruz ama sadece şu bulunduğumuz bölgeye geldiğimiz zaman. Burası gemi kaptanının bölgesi. Oradan ayrılıp şey yapabiliyor. Diğer gemilere emir veriyorsun. Saldırıya geçiyorsun falan. Sıkıyorsa Bozkurt'a gelin. Bu zırh yeni mi? Yani bilmiyorum, Kuzeytlere yeni zırhlar eklediler mi? Sturgiyalılara eklediler. Yeni Nord birliklerine falan eklediler. Ama şeyler ha, bazı devletlere, hatta tüm devletlere de olabilir, bilmiyorum, onu tam göremedik. Ama yeni denizci birlikleri eklendi. Bu var. Bu Asera'yla İmparatorluk Savaşı'nda, gemi savaşında görmüştük. İlla ki Kuzeytlerde de vardır, bakarız şimdi. Kuzeyitlerin gemilerin başlarında atlar bulunuyor. Her milletin kendine özel hayvanı bulunuyor. Bazısında işte yılan. Mesela Aseraylar'da yılan. Nord'larda ne vardı? Kuzgun muydu? Ejderha mıydı? Öyle bir şey vardı. Bizde de at var. Şaşıyorum, gelip gidiyorum böyle. Oğlum bu arada yenecekler gibi ya bu. Bak, diğer birlikleri harekete geçirdik. Kalkuk falan. Çok dar bir alan bir de. İki dağın arasında bir ırmakta yol alıyoruz. Bu arada ırmaklarda da sadece açık denizlerde değil mücadele edilecek. Balista Aga tutarsa yok artık ya. Bu sefer bak bence farklı biri oynuyor. Yo, aynı kişi bu arada. Yine Nedim oynuyor. Ama Nedim bayağı oynaya oynaya geliştirmiş kendini belli.
Oha! Kül etti. Ateşli oklar eklendi. Bu arada kendilerini aşağı atıyorlar yanmamak için. Uuu, çok güzel görüntü lan. Bu arada YouTube'da izlemeyen için veya işte bizim inceleme vardı, onu da izlemeyen için söyleyeyim. Denize atlayıp onların gemilerine tırmanmalı yüzme eklediler oyuna. Tabi bu yüzme ile ilgili sorular var. Mesela üstümüzde 50 kilo zırhla nasıl biz yüzüyoruz? Ne kadar yüzüyoruz? Bunu gerçekçi yapmaları gerekiyor diye. Bu konuda ne kadar gerçekçi yaparlar bilmiyorum ama yüzme animasyonu eklemeleri beni benden aldı. Onun dışında atıyorlar denize, belli bir süre sonra ölüyor muyuz? Ne kadar yüzebiliyoruz onu da bilmiyorum. Atıyorum bir tane gemiye tırmanamadık. Ne olacak? Şimdi aşağı düştü bu adamlar yanmamak için. Bu gerçekçi olmuş ama bakalım sonrasında ne olacak? Burada zaten aynen söylüyor. İşte bu hayatta kalan arkadaşlar hayatta kalmak için denize atlıyorlar. Ve işte sonraki gemiye doğru yukarı çıkmaya çalışacaklar savaşmak için. Bu ne kadar olacak bilmiyorum. Optimizasyon, evet, yani bu oyun optimizasyonu daha zaten yeni yeni düzeltilmişti. Şimdi bu bayağı işlerini zorlaştıracak gibi optimizasyon konusunda. Çünkü gemi savaşları başka bir şey olmuş. Hani savaş mekaniği o Bozkır'daki savaş mekaniğinden çok daha farklı bir şey olmuş burada. Gemilerin bordolaması, balistalar, yüzme animasyonu, ondan sonra dalgalarla boğuşma, ateşli oklar. Burada bambaşka bir olay var. Nasıl olacak göreceğiz. Warband mı Bannerlord mu? Ben chat'e sorayım. Siz yorumlarda neden Warband neden Bannerlord diye söyleyin. Çünkü ben bunu herhalde 100 kere falan <laughs> yanıtlamışımdır. Günümüzde bak işte Bannerlord gelecekte Bannerlord ama şu an hala bir şeyler tam oturmuş değil. Ama bu DLC birçok şeyi değiştirecek. Özellikle modlar konusunda. Video diye güzel gözüküyor. Edit yapmışlardı videoya. Çıkınca kesin optimizasyon bok gibi olacak. Yok ya, oynanışa nasıl yapsın? Hatta tersine. Bazı ufak kusurlar görebiliriz oynanıştan. War Sails multiplayer soracağım. Co-op mekaniğini ya söylerim de co-op mekaniğini getirmezler. Hiç sanmıyorum. Neyse siz sorun chatte Taylor'sa sorularınızı, ben onları toparlayıp soracağım. Şimdi devam edelim abi bu kapışmaya. Ha, denizdekileri de, daha doğrusu ırmaktakileri de vuruyor. Bak kontrol yerini gördünüz. Balistaya geçtik. Gemiye hedef alma var. Direkt yelkenlere de hedef alabiliyorsun. Bir de mürettebata, bu Empire'da da böyleydi. Empire Total War'da benim hoşuma giden olaylardan. Uuu, berserkerleri indirdi.
Bak yeni Nord devletinin birlikleri görüyor musun? Bordalama öncesi of of 2675 hasar verdi. Şu atmosfer, yanan adamlar, bunların inmesi çıkması falan bu arada çok güzel gözüküyor. Hala gemi şu an kullanıyoruz. Tamam, en kolay hedefi seçip en küçük gemiye doğru yol alıyor. Beleşçilik sezimi. Bir taraftan da bu arada komut veriyor diğer gemilere. Bak araya aldılar. Çok genişten araya aldılar. Yani çok farklı bir Turan. Vurkaç olmayan. Sesi biraz kısayım. Fazla mı geliyor ses? Yalnız Kuzey kaybediyor şu an. Ama dedim başta bak. En başta ne dedim? Kaybedeceğini düşünüyorum ben. Çünkü gemi sayısı olarak da az geldi bana. Kişi sayısı olarak da az geldi. Bir de Nordlar bu işin hem yeni eklenen bir devlet. Zaten gemilerle geliyor adamlar. Yani bu DLC'nin amacı bunlar. Yenmeleri çok zor olacak. Bakalım. Yalnız Khuzayt'in şu kalkanı, tasarımı o kadar hoşuma gidiyor ki. Yani şu tasarım, şu Türk mavisi. Ya bu saraylarda, ne bileyim mezarlarda, kubbelerde, işte tabaklarda, çanaklarda, her yerde şu mavi renk, bu çiniler aşırı hoşuma gidiyor yani. Güzel. Güzel. Yani evet. Birebir de iyi. Chamber'ı blokladı. Bak.
Yani bu gölgelendirmeler, ışıklandırma çok güzel. Fırtınayla birlikte şimdi yani zorlayacak bilgisayarı belli ki ama güzel vermişler ve fark ettiniz mi? İlk videoda donmalar yaşanıyordu. Bunda pek onu göremedim. İlkinde bir optimizasyon sıkıntısı vardı. Yani kendileri oynarken sıkıntı yaşıyordu. Ve Nedim iyi de oynuyor. <laughs> Öncekinde bu kadar iyi değildi. Yine de kaybedecek gibi gözüküyor ama. Bakalım. Bak bu bahane Nord'ların tüm birliklerini de görüyoruz. Aslında biraz da Nord'ları tanıtmak istemişler sanırım. Ne tabii. Birinden ayrılıp diğerine doğru geçiş yapıyorlar kazandıktan sonra. Bak mesela Nord'larda bayağı tarihe uygun şeyler görüyoruz aslında. Birlikler görüyoruz. Bu zaten native'de olan bir şeydi ama özellikle Nord'larda daha tarihsel gittiğini görüyorum şu anlık. Aa yok lan. Oha, renkten dolayı görememişim. Yine kaybedecek gibi. Rengi öyle bir ayarlamışlar ki. Dağlarla doğayla aynı renk.
Oo. Yandı yandı yandı. Bir cesur asker ne yazıyor orada? Balistaya doğru mu koşuyor? Oo, çok temiz oldu orada. Temiz vuruştu. Balistayı da sadece buradan yönetebiliyorsun bu arada. Yani gemiyi ve balistayı sadece şuradan. Gürzümüzle birlikte olay yerine doğru gidiyoruz. Birebir de her türlü olur. Gönderli silah kullanıyorlar çünkü. Şu atlayıp zıplama yüzme animasyonu bir göster ya. Paket, paket, paket. Şimdi bilerek mi kaybetti diyeceğim, hani Nordlar geliyor bakın Nordlar çok sağlam falan diye. Ama yok zaten dedim öncekinde de kaybetmesi gerekiyordu yani, kötü oynamıştı. Kamuncuk üzgün. Birliklere baktığımız zaman şöyle bir dur. Lan Kuzeyitlerin deniz birliği yok mu? Deniz birliği gözükmüyor. Mesela Aseray'da vardı. İmparatorluk'ta vardı. Nordlar'da zaten vardı. Neyse biz yorumu bıraktık kaçtık. Beğendik abi. Bakalım. Bakalım nasıl bir şey sunacaklar bize.